Hazır, çık komutu gelmeden asla çıkmıyoruz arkadaşlar. Sınavımız başladı. Sınavda da aynı ortamı yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunun aynısını elli kişi alacaklar. Bir tur dönecek, dinleneceksiniz, sonra bir tur daha dönecek.
Kafanı kaldırma. Kalk, kalk, kalk.
Derin nefes al.
kırk altı.
Çık.
Merhaba, ben Gizem Gider. Hatay Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak şu an Hatay genelinde ilçelerimizde büyük bir proje yapıyoruz. Ücretsiz kurs veriyoruz. POMEM ve BESYO hazırlık kurslarımız vardır. Bütün gençlerimizi bekliyoruz.